Herkese selam dostlar. Bugün opening sezonun başlangıç tarihi. Bugün başlıyoruz. Şu an yine her zamanki olduğu gibi ilk başta Street serisi ısınıyor. Şu an onlar ısınırken içeride de prolar son ayarları yapıyor. Şu an padoktayı bütün arabaların arasından geçiyoruz. Street serisinin tabii ki. Arkamda çok güzel arabalar var. Pilotlar duruyor görüyorsunuz. Hepsi yerli yerinde. Padoa doğru ilerliyorum. Tam olarak içeri doğru. Gidip bakacağız. Pro arabaların yanına gideceğiz. Pro'larla başlayacağız. Haydi bakalım. Giter. Şimdi geldik pro arabaların yanına Hadi biraz beraber burayı gezelim Hemen burada Çok güzel bir White body DRC'miz var Üstünde 2JZ var Hemen geçiyoruz burayı Çok araba var çok şey var bugün duyulacak çok şey var hemen güzel bir 36 Dönüyorum E30 Güzel bir 370z 350z pardon Hemen burada bir tane S14 onun yanında bir tane 36 Ama arkası yok pardon 46 Burada lastik değiştirme yerimiz. Ve burada HKG. Bambaşka bir seviye. Gördüğünüz üzere. Hemen dönüyoruz, gidiyoruz. 36 kupumuz var. <gülüyor> <gülüyor> Harika bir M2. Wow. Bir 30 daha, bir BRZ, bir 46. Harika bir bir serisi. Den dönme bu araba. Bir serisinden dönme. M2 body kit var, white body harika gözüküyor gerçekten. 36, 36, bir serisi, bir bir serisi daha. Güzel bir 200 SX. Güzel bir 46'mız var burada. Gerçekten harika gözüküyor. Burada harika bir 46'ınız var. HKG body kitli. Gerçekten mükemmel duruyorlar. Güzel bir 30'umuz var. Güzel bir sedanımız var burada. Ama artık sedanlıktan eser yok. Bambaşka gözüküyor. Burada güzel bir iki serimiz var. White body. Ürkütücü duruyorlar. Güzel bir bir serimiz var hemen yanında bir tane 3 sedan güzel bir s 3 güzel bir 46 gördüğünüz üzere V8 Twin Turbo gördüğünüz üzere devam ediyoruz burada güzel bir BRZ'miz var. Bunu zaten çoğu antrenmanda antrenmanda da gördünüz. Burada E34'ler var. Güzel bir E46. Başka bir E46. Bir başka E46. E92 Eurofighter. Dönüyoruz. Bu arabanın az önce aksı kırıldı. Onunla ilgileniyorlar. Burada güzel bir altınımız daha var. 36. Burada sarılar. Güzel güzel sarılar. Çok güzel duruyor 36 buraya dönüyorum. Sedan bir 46, Camaro, 2JZ, E92, HKG body kitli. Bir 46 daha, S14, arkada bir S13, hemen onun solunda bambaşka garip bir makine var. Mangal. Tehniku, yeah, tehniku, yeah, no, nekniem, tur zonu, ar, ar, ja bija arī tā līnija, jau tā līnija ar šo tādu zonu. Arī šeit tādā mazā nelielā tālākā ir tā līnija, jau tā saktas arī bija. Es nezinu, kāda ir tā līnija. Man liekas, tas ir grūti. Kur no otras, meklējot, kā ar šo tālākā gadījumā, ļoti skaists kadrs. Bu makine çok garip. Daha önce pek görmediğimiz makinelerden. Ve burada buranın en ünlü arabaları var. Kebap Faktörü'nün F22 Eurofighter'ları. Gördüğünüz üzere üzerinde Magnus'un V8'leri var. Korkunç makineler. Ayrıca kendisi Formula Drift pilotu. Drift Masters'ı da çıktı. Well, not the highest speed there. And uh, yeah, not, not Şu an size çok güzel bir açı buldum. Az önce içeriği göstermiştim. Şimdi arkamdan turdan çıkan araba geçti. Size burada daha güzel bir açıyla görüntüler alacağım. Sırayla yarış nasıl olacak bakalım şimdi sıralama turları atılıyor. Araya görüntü koyacağım. Hadi bak. Evet arkadaşlar bugün Pepsi hepsi reklamı değildir. Şu an ee, sıralama turlarında ilk kademe bitti ikinci kademeye başlayacağız. Başlamadan önce Furkan abiyle bir yemek yiyelim dedik. Öyle. Şu an hemen arkamızda zaten sıralama turları tek bir şey e, sıralama turları tekrardan başladı ikinci parti olmak üzere biz de yemeklerimizi bitirip içeri geçeceğiz. Hadi bak. <laughs> zonu da aldı 3. zonda 10 numara aldı, 10 numara aldı çok iyi aldı, ah sonu kaçırmıyor Evet arkadaşlar şu an gerçekten size, hop şöyle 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 deneyeyim Şu an gerçekten size güzel bir görüntü çıkarmak için elimden geleni yapıyorum Güzel bir vlog izletmek için um, Şimdi sırada yine güzel bir arabamız var. Dediğim gibi kualifi elemenin ikinci periyodundayız. Şimdi tekrardan turu izleyelim. <laughs> geniş aldı. Hop çıktı. Ya, şey, ya bütün o soru çok erken işte. çok Yine erken geldi. Yine kaçırdı ya. Bütün antrenmanda da aynı şeyi yaptı. Bakın, <laughs> Evet gençler. <laughs> ee, şu an başlıyor Şu an pratik turlarını atıyorlar. Şu an pratik turlarını atıyorlar. Arkam duman altı. Ee, birazdan da Eşleşmeler bittikten sonra yarışlar başlayacak. Birazdan size onu göstereceğim. Hadi bakalım. Korkunç bir seri geliyor. Hazır olun. İnanılmaz pilotlar var, inanılmaz arabalar var, korkunç güçler, duman, müzik, ses, gürültü, mekanik, araba motor ve sporlarına dair her şey bu kanalda. Takipte kalın.

Iemetiensi jā, labi, labi, tā, var izslīdēt, ne daudz, bet sanāk, bet es domāju, ka. Hizmete durmadan devam. Canım Gördüğünüz üzere hizmete durmadan devam. Etkinliğimiz devam ediyor. Kristaps Bluš, Hagaka. Tūliņās viņam pirmais kvalifikācijas brauciens. Cik tādu saprotu, plāno aizgūt īstenību sezonu un grib pat cīnīties par tīklu. aiziet, apiet, izvēlēties, izmantot visu trāstu, pirmajā pārgriezienā kristā, apiet, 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 apiet. Es domāju, ka visiem bija liels prieks. Viņa bija pirmā skriezē, ko ar šo tādu kā tādu izdevumu. Man liekas, tas ir tas pats. Patrīķis, mākslinieks, un ar šo automašīnu mums arī bija tas pats, kas bija mūsu jaunākās čempiona pieredzē.

Kristi, un, durās, durās, siems, līsā, preziet, es teiktu, diezgan pana līdzīgs braucams. Pirmajā meitlīns izdodas pareizajā brīdī. Un, lai, darī, arī

Gençler eleme gününün ilk videosundan bu kadar. Şimdi sizi Chris'le baş başa bırakıp videoyu bırakıyorum. Bir de bir after movie edit yapacağım sizlere. Artık yarış günü görüşürüz.